Mavi balinaların kalbi o kadar büyüktür ki bir insan atardamarları içerisinde rahatlıkla yüzebilir. Ahtapotların 3 tane kalbi vardır. Bal güneş görmediği sürece asla bozulmaz. Her 5000 bebekten birisi anüsü olmadan doğuyor ve hastane ortamında anüs yapılması gerek. Duck Hunt aslında iki kişilik bir oyundur. İkinci oyuncu ördeği kontrol eder. Eğer Jüpiter dünyamıza ay kadar yakın olsaydı bu şekilde görünecekti. Kaju olarak bildiğimiz çerez aslında kaju meyvesinin sapıdır. Kum taneleri mikroskop altında böyle görünür. Mario blokları eliyle kırar, kafasıyla değil. Su aygırının sütü pembe renklidir. Gökyüzündeki yıldız sayısı dünya üzerindeki tüm plajdaki kum tanesi sayısından fazladır. Eğer Jüpiter dünyamıza ay kadar yakın olsaydı bu şekilde görünecekti. Yer fıstığı aslında bir baklagildir ve toprağın altında büyür. Ananas aslında meyve değildir ve tarlada bu şekilde büyür. İnsan DNA'sı %50 oranında muz DNA'sı ile aynıdır.